Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizinle kaza yapma oyunu oynuyoruz. Durumu devam edelim. İnşallah bu video like atıp abone olanlar kaza yapmaz. Amin. Bu neymiş bakalım oyun. Oo. Tamam abi tamam. Pat Ace'leymişim. Ben bu oyunu oynadım. Size de bir çekeyim dedim. Arkadaşlar tankta çok komik bir şey var. Tank. Aha. Hazır mısınız? <laughs> Bu ne? Neyse arkadaşlar. Full hızlamaya çalışıyorum. Fulladık neredeyse. Bu ne? En kötüsü bu arada. Abi. Tadım taçtı. Tadım tozum taçtı. Başka yok mu abi böyle güzel? Şunu bir seçeyim. Uf, bu tam motorlu harita arkadaşlar. Çok heyecanlı. Tam bu motorlu harita. Motor. Şurada aha da bu. Arkasında sürükleneceğim arkadaşlar. Ben motorun arkasında sürüklenmek bana daha mantıklı ve kazasız derdi. Uy, motor parçalandı. Feci. Bir kere daha driftimi zaten. Uy, fırladım neredeyse. Wow. Abi retor derdi. Arkadaşlar şimdi ağır çekimi öğrendim. Bakın şurada. Deriye de sarabiliyoruz. En iyi sardılı. Bir deriye sararım. sekiz yaparım. Aha. Tamam. Hadi. Deriye. Başla. Abi bakın arkadaşlar. Bu harita düzelmiş. Ama şu arabayı çok merak ettim. Nerede araba? Arabayı çok merak ettim abi bunu. Abi hiç ses çıkarmıyor bu. What? Abi retor dermedi. Evet abi.
Allah! Beni sarmadı bu. Başka harita yok mu? Ben bu sayfayı biliyorum. Abi bu sayfada bir gideceğim motorla var ya, dur bana hava atacağım. Bir bu halde deyim. Bu çırdı nerede? Fırladım neredeyse. İşte geliyor. Özel. Neredeyim ben? Ben uçtum. Abi ne ne neredeyim ben abi? Çekeyim bunu. Biraz daha hızlansın. Ben cidden böyle nereye düşüyorum? Hayır. Orada bum şuna bizim diyorum. Ben ölmüşüm. Aa, ben ölmüşüm. Va, va, va. Bir de arkada sürüklenme. Ve oh, fırladım neredeyse. İşte geliyor. Özel. Sarmadı. Neyse bunu da bir deneyelim. <coughs> Uy, uy. Beni hiç sarmıyor arkadaş. Bir de şunu. Ve oh, fırladım neredeyse. Uh, oradan arabaya bir çarpıyorum la. Uy. Motor gitti abi. Sarmıyor. Beni saramıyor arkadaşlar. Burada bir şey deneyeceğim var ya, polis arabası. Ve yat abi. Uy, oradan oraya çarptım. E ben nereye gidiyorum abi? Bir bombaya bir şeye çarpayım abi. Çarptım. E ne oluyor? Ne oluyor abi? Ne oldu arkadaşlar? Aa, tatil arabası sarar bu beni. Ve Uf. Abi iyi misin? Abi sardı bu benim bayağı. Bu neymiş? Diye diğer poza bakayım. Evet zaten bu poza bakmalıydım. Ee, abi, abi ben gidiyorum. Abi ben uçuyorum. Abi. Abi ben gittim. E ben motoru kırdım. Neredeyim abi ben? Abi ben ben iyi değilim. Ben iyi değilim arkadaşlar. Şurada duruyorum. Ben iyi değilim. O patlamadan sonra. Şöyle or çekeyim. Sekizde tarsın. Burada gidiyorum arkadaşlar. Sonra şöyle deliyorum. Sonra bir şuradan derin arabaya bir zınt diye çarpıyorum bakın. O çarpma evet. Sonra oradan çarpıyor. Düşüyorum taytayla arkadaşlar. Ve bu araba beni eziyor, bombaya doğru itekliyor. O patlayınca ben uçuyorum ve torum topuyor. Neden topuyor bilmiyorum ama sonra da ben orada hiç iyi olmuyorum patlamadan sonra. Ve sonra da diğer araba geliyor bana. Doğru drift atarak. Sonra o arabaya zınt diye çarpıyor. Sonra bana bir çarpıyor. Burada biraz hızlandıralım. Neyse. Böyle oluyor. Çok feci oluyor. Okey. Bam bam bam. Wee. Neyse hadi. Abi çok iyiydi. O çarpmadan sonra kendini alamadı sürücü. Biz kendimizi alamadık şu anda o çarpmadan sonra. Oh, fırladım neredeyse abi. Abi, uh, uzun uzun. Uy. Ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Burada da her şey parçalandı. Araba üstüme çıktı. Şurası biraz hızlandıralım. Dörtte tersini arkadaş. Sonra öyle bir deliyorum. Sonra o bombaya bir çarpıyorum. Uçuyorum Fatih abi yoruyor. Sonra bir yerim topuyor. Arabam beni itekliyor. O üst, arabamın üstüne araba düşüyor. Çok saçma.
Bir de bunu yine deneyeceğiz. Abi ben deniyorum. Ee, bana bir şey olmadı fazla. Oradan arabaya orada. Altına yattım. Hop fırladım neredeyse arkadaşlar. Zön. Zön. Ben ölüyorum. Ben nereye düştüm? Daha yeni düştüm. Abi benim araba gidiyor. Bombaya çarptı. Arabam galiba şu anda hiç iyi girdi. Hepsini atıyor. Arabaya çarpıyor. Detorturamadı galiba. Ve fırladım. Uf. Uy, uy, uy. Temin gitti. Abi başlama arabaya. Aynen. Medya araba deniyor. Bu ne? Bu nasıl park? Abi ambulans arabasında böyle mi oturulur? Abi abi oturursam böyle olur. Araba ezdi beni. Ve benim de üstüm toplu. Ee, hastayım ben. Bu daha güvenli derdi bana. Yallah çıkmaz. Uy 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 uy. Ee, arkadaşlar ben iyi miyim acaba? Bilmiyorum. Ne nasıl? Abi çıkmaz. Aa! Uy, o çarpmadan sonra kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ee, ben iyi miyim acaba? Kapattırdılar orayı bana bir şey olmasın diye. Vın. Gidiyorum. İşte bu. Uy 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 uy. Ben iyi değilim. Aa ben iyi değilim. Viu. Abi. Abi. Abi ben iyi miyim? Neredeyim ben? Yoksa daha düşmedim mi? Düştüm. Neyse arkadaşlar bu video durun bir, bir lamp bir medalam atayarak bitirelim. Arkadaşlar.
Ben niye rampa koyamıyorum? Neyse. Bir şöyle yönü değiş. Bu ne? Hı, hı. Ee, kendim kontrol ediyor. Ee, Neyse arkadaşlar bu video buraya kadar. Herkese merhaba.